İstanbul 1. Bölge 2. Sırada Hüda Kaya ile birlikteyiz. Birazdan bir radyo programına gireceksiniz. Zamanımız çok az. Sizi nihayet bulabildim. Çok yoğunsunuz, çok çalışıyorsunuz. Çok soruldu size aslında birçok şey. Onun için sorulmadığını tahmin ettiğim şeyleri sorayım. Ben sizi çok eskiden biliyorum. İslamcı hareketin, İslam hareketin içerisindeki dönemimizden biliyorum. Ama daha sonra Kürt hareketine ilişki kurduğunuz zaman Diyarbakır'da da karşılaşmıştık hatırlıyorsunuz. Ee, bunu siz bir geçiş olarak mı tanımlıyorsunuz yoksa sizin siyasi çizginizdeki doğal bir akış mı? Ee, doğal bir akış diyebiliriz. Çünkü e, bu siyasi çizgiden de önce sivil hayatımda da aktivist olarak da kendi çapımda ilmi ve kültürel çalışmalar yapıyorken de yıllardır insanların eşitliğini, inançların özgürlüğünü hiçbir dilin, etnik yapının, halkların, inancın, düşüncenin, ideolojinin yasaklanmadan herkesin barış içerisinde yaşaması gerektiğini, bir adalet toplumu, bir barış toplumu oluşturulması gerektiğini kendi düşüncem, kendi referanslarım, kendi dünyam çerçevesinde zaten savunuyordum ve anlatıyordum. Yani bir sizin için bir sorun yok. Ee, daha sonraki süreçte ise e, bunu e, Türkiye içerisindeki ezilen halklarla da, daha kitlesel buluşmalarımızda, tanışmalarımızda da farklı gerçekliklere şahit olduktan sonra zaten savuna geldiği mücadelenin bir doğal gelişimi oldu. Peki, oldu. hani tabir olarak mahalle kullanılıyor biliyorsunuz. Sizin evet. mahalleniz ve yeni Kürt hareketi mahallesi. Her iki tarafta da e, yadırganlar oldu değil mi sizin bu durumunuzu? muhakkak tabii ki ee, özellikle yani yadırganma deyince bizim e, İslamcı mahalle demem daha uygun olur e, hala çok ciddi şekilde benim burada olmamla ilgili öylesine mesajlar geliyor ki hatta yalvaranlar var yani artık yeter ne olur geri dönün diyenler var e, artık daha ileri gitmeyin artık kendinize gelin e, hala bu travmanın atlatılamadığını görüyorum çok bu arada de. çok sayıda mesaj geliyor izleyenlerden Size çok sevgiler iletiyorlar. Belli ki Kürt hareketinin tabanı sizi benimsemiş. Çok güzel bir ilişkimiz var. Yani tam ezilenlerin ruhunun kaynaştığı bir atmosfer yaşıyoruz, bir ilişki yaşıyoruz bu anlamda. Ama muhakkak farklı birçok temel konuda farklı görüşler de vardır muhakkak değil mi? Olacağım. Diğer adaylarla muhakkak ya da olacağım. partili yani, yöneticilerle bir aile içerisinde, kardeşler arasında, bir eşler arasında da aynı şekilde söz konusu. Hiç kimse, kimsenin kopyası olmak zorunda değil, gölgesi olmak zorunda değil. Muhakkak kendimize ait özgünlüğümüz olacak, farklı duruşlarımız olacak. Fakat bizim asgari müştereklerimiz, ezilenlerin sesi olmak, herkes için adalet, herkes için barış olsun. Bu, şimdi geçen ben Cumartesi günü Cumhurbaşkanı'nı Diyarbakır'da izledim. Siz de haberlerini en azından görmüşsünüzdür. O Kürtlerin dindarlığına vurgu yapıp, HDP'ye oy vermemelerini, adını vermeden oy vermemeleri çağrısında bulundu. Şimdi Kürtlerin dindarlığını biliyoruz da HDP'nin dinle bir sorunu kaldı mı? Kaldı mı? E, kaldı mı derken şunu belirtmeliyim. Biliyorsunuz iki dönemdir ben MYK'dayım HDP'de. Evet. E, bizim önümüze gelen araştırma raporlarında biz şu gerçeği biliyoruz. Bu aylardır seçim atmosferi öncesinden de biliyoruz ki HDP'ye oy veren kitlenin yüzde sekseni zaten dindar ve muhafazakar kitle. Hani ve ben şu anda hala mesela yoğun bir şekilde hem e, Kürdistan coğrafyasında hem işte batı bölgelerinde İstanbul'da e, Kürt halkıyla kitlesel buluşmalarımda gördüğüm manzaraya ben bile hala şaşırıyorum. Son derece dindar ve geleneklerine, değerlerine bağlı inanılmaz hassasiyete sahip bir halk. Yani biz tanımıyorduk böyle olduğunu ben bile bilmiyordum. E, ve Onların bu hassasiyeti, onların bu değerleri üzerinden zaten bugüne kadar AKP'ye oy veren kitlenin de artık kendi kimliğini, değerlerinin hiçe sayılmaya başlandığını, bir barışın dahi, canların dahi, esir edilen, tutsak edilen mahkumların dahi bir siyaset malzemesi, bir barış malzemesi, pazarlık konusu yapıldığını, barışa her an bir tekme vuruldu, vurulacak endişesine, bu haklar şahit olduğu için doğal olarak şu anda kendi kimlikleriyle bir barışma ve HDP ile buluşma noktasına geldiler. Ve AKP bunu görüyor. Cumhurbaşkanı da bunu görüyor. Bizim aldığımız istatistiksel sonuçları son engellemeye çalışıyor. Ve o da bu kırılmayı ve bu ayrılışları gördüğü için onların tam da Kürt halkının son derece hassas olan inançları üzerinden, değerleri üzerinden onlarla bir politika yaparak HDP'ye karşı kamplaştırmaya çalışıyor ama yani attığı her adım aslında HDP'nin avantajını daha da büyütüyor. Bu Diyanet meselesi biliyorsunuz çok kullanılıyor bildirgedeki Diyanet işleriyle ilgili HDP'nin evet. şeyi. Siz bundan şikayetiniz var mı bildirgede dile getirilen Diyanet'le ilgili önermeye? Şikayet derken bunu günlerdir hem anlatıyorum. Şunu tekrar ifade edeyim. HDP siyasi bir çizgin hiç yok iken de bugün iktidarda olan bizim önceki mahallemizin arka, mahallemizden olan arkadaşlarla biz bu sisteme karşı muhalifler iken, biz ezilenler iken bir zamanlar hep birlikte bu diyanete hiyanet işleri derdik. Bunu evet. Yani bunu bizzat şu andaki iktidardaki yöneticiler de böyle derlerdi. YÖK'e karşı nasıl yıllarca mücadele ettiysek şimdi YÖK'e sahipleniyorlar. Diyanete karşı hiyanet diyerek Kabul etmezdik. Bizim için hiçbir akreditisi yok değil Diyanet'in. Ee, şimdi devlet adına ona da sahipleniyorlar. Din adına da ona sahipleniyorlar. Ne hikmetse dinin sahibi Diyanet oldu. Sanki dersiniz e, ayet oraya indi. Halbuki 50 yıllık bir kurum sonuçta bu. Ve bir saltanatçı, yezitçi frekansın, zihniyetin, her zaman devletlerin ve yöneticilerin, zalimlerin yanında kurumsallaşmış olan bir sonucudur yani. Yani bunun dinle zaten bir barışıklığı olamaz. Biz bunu dün de böyle söylüyorduk. Fakat ben bugün hala aynı düşüncedeyim ve bugün bunu HDP'de de söylüyorum. Ama onlar bugün buna sahiplenmiyor. Şimdi çok az vaktimiz var. <laughs> Çünkü siz yayına gireceksiniz. <laughs> Ama çok soru var. Mesela diyorlar ki sahada çalışan birisi olarak ne bekliyor? Seçim sonucu olarak baraj konusunda bir endişeniz yok herhalde değil mi? Baraj konusunda endişemiz ee, sayısal anlamda olmamasına rağmen endişemiz yok değil, var. Ee, biliyorsunuz Türkiye'nin e, siyaset tarihine bir havuzda toplanma olayı var, bir havuz olayı var. Hırsızlıkların, yolsuzlukların toplandığı bir havuz gerçeği var Türkiye'de. Dolayısıyla biz havuzun hırsızlığın payına da hesap edersek endişelerimize devam etmeliyiz ve daha çok çalışmalıyız. Evet soruyorlar, ay nerede yayına çıkacak diye siz ama dün CNN'deydiniz, yarın galiba mi çıkıyorsunuz yani. Yok, yarın, yarın MTV'nin de evet. iştirak ettiği bir seçim kampanyamız evet. olacak. Ee, ama bugün birazdan Özgür Radyo'da evet. çıkacaksınız. Evet, diye Peki diye e, siz daha önce de siyaset yaptınız ama aktivist siyaset yaptınız, evet. parti siyaseti, milletvekili adaylığı falan, onlar çok farklı şeyler değil mi? Tabii ki, tabii ki. Yani sivil hayatında. İnsan daha kendi çapında çalışmaları yapıyorsunuz, bir aktivist oluyorsunuz, kültürel çalışmalar yapıyorsunuz, panelleri yapıyorsunuz. Yani daha özel, daha özgün yapıyorsunuz ama bugün o asgari müşterekler üzerinden kesiştiğiniz, birlikte olduğunuz ve bütün insanlık için bir mücadele ilkelerde bütünleştiğiniz bir toplulukla birliktesiniz ve ortak bir çalışma yürütüyorsunuz. Peki bir soru geldi mesela tehdit ediliyor mu diye böyle şeyler yaşıyor musunuz? Yaşanıyor evet. Geliyor. Peki ona göre tedbir alıyorsunuz herhalde değil mi? Vallahi naif yani sadece yaşıyorum ve koşturuyorum ya çok özel bir şey. <laughs> ben sizin yıllar önce 28 Şubat dönemiydi değil mi? Kızlarınızla beraber yargılandınız. Onlar ne yapıyor? Kızlarınız sizle beraber mi? Ailenizin içerisinde sizden uzak duran var mı? Evet. E, tabii ki ailemizde e, sadece kızlarımla alakalı değil, genel anlamda ailemizde farklı düşünce ve cemaatsel ilişkileri olanlar vardı. Fakat geldiğimiz bu noktada şu anda Allah'a şükürler olsun, hepimiz HDP'de toplandık. Hem sağ hem sol kesimlerden olan ailemizin tamamı şu anda HDP'de toplanmış durumda. Kızlarım iki tanesi evliler, e, kendi evlerinde ve okumalarıyla, çalışmalarıyla e, meşguller. En büyük kızım rahmetli olmuştu Nurul 25 yaşında. Bandırma cezaevinden çıktıktan sonra orada bir kazada evet, rahmetli abi. olmuştu. Ve iki oğlum var. Oğullarından i̇şte, birisi canavar gibi çok acayip yazılar <laughs> yazıyordu IŞİD evet, üzerine. devam ediyorum. ediyor. Çok değil çok mi? Güzel, ciddi bir işit raporu hazırlamıştı. Samer'de çalışıyoruz zaten şu anda. Farklı araştırmaları, çalışmaları devam ediyor hala. Peki milletvekili olacaksınız anlaşılan eğer baraj açılırsa. Evet. Ee, zaten... İstanbul'da iki milletvekili birinci bölgede çıkaramazsanız zaten barajı aşamıyorsunuz. Öyle bir hesap siz de yapıyorsunuzdur. Nasıl olacak? Ne yapacaksınız milletvekili olarak? Ankara'ya yerleşeceksiniz ve ne yapacaksınız? Yani Tabii o partiyle alınacak bir karar. Ankara'da yerleşimin gerektiren bir çalışma alanı mı olacak? Yoksa arazi sahada bulunmamı gerektiren bir alan mı olacak? Veya ikisi arasında gidip gelinecek mi? Yani şu anda onunla ilgili hiçbir düşüncemiz yok. Sadece barajı yıkmaya çalışıyoruz. Peki siz az Eviniz nerede? E ee, ben Eyüp'te oturuyorum. Eyüp'te. Ben ama sizi gördüğümde Diyarbakır. Evet galiba yayına gidiyorsunuz. <laughs> evet. evet Hüda Kaya ile burada kesiyoruz. <laughs> Kusura bakmayın çünkü Özgür Radyo'da canlı yayına çıkacak. Ben kendisini son anda yakaladım. Belki ileride tekrar konuşuruz. Ee, çok Bütün sağ olun. Arkadaşları, izleyenlere sevgiler, saygılar. Eyvallah. Onlar da size çok sevgi ve saygı <laughs> Ve buradan kartlar yolluyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Ol, çok çok sağ olun. Sağ olun. Ee, evet. Hüda Kaya ile görüştük. Eğer kendisini dinlemek istiyorsanız Özgür Radyo'dan dinlersiniz. Uzun bir yayına giriyor anladığım kadarıyla. Size kolay gelsin. Teşekkürler.